Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün sizlere çeyizimde neler var videosuyla geldim. Ben bu videoyu başlatmadan önce fotoğraflarında ilk aldığım ürünü hangi tarihte aldığıma baktım. yirmi sekiz Eylül iki bin on sekizde almışım. Yani iki buçuk üç sene önce almışım. Gerçekten uzun bir süredir çeyizime ürünler alıyorum. Çeyiz alışverişi yapıyorum. Eğer siz de böyle ilk ürünü aldığınız zaman fotoğraflarsanız hangi tarihte başladığınızı bakabilirsiniz. Hem bu şekilde sizin için de bir hatıra olarak kalır. Bu benden size bir öneri olsun. Şimdi ilk olarak çeyizime neler almışım bunları birlikte inceleyelim. Hadi gelin başlayalım. Şimdi şöyle göstereyim. Ee, Paşabahçe'nin Heybeli serisinden çay takımını aldım. İçerisinde altı tane çay bardağı, altı tane çay tabağı bulunuyor. Şimdi bunları göstereceğim size. Ben bunu e, Carrefour'dan aldığımı hatırlıyorum. E, bunu ilk gördüğümde çok beğenmiştim. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok şık. İçerisinde küçük kuşları var. Görebiliyor musunuz şu an bilmiyorum ama E, çok şık. Ben bunu kahvaltılarda günlük olarak kullanırım. Kahvaltıda kullanırım. Ee, kahvaltı takımımı da krem ve gri şeklinde almıştım. Bu pembelerde uyum sağlayacağını düşünüyorum. Ee, bunun bardağının şeklini çok beğenmiştim. Zaten Paşabahçe bardak kalitesi de bayağı iyi. Ee, bardak şeklini de çok beğendim. Siz de eğer beğendiyseniz bakabilirsiniz. Ve şimdi Paşabahçe'den devam edelim. Şöyle bir tane sürahisini aldım Paşabahçe'nin. Bim mi A yüz bir mağazalarıma ne gelmişti bu? Paşabahçe mağazasında veya Paşabahçe sitesinde daha pahalı. Bayağı ben bunu uyguna almıştım. Eğer gelirse siz de bakabilirsiniz. E, su için bayağı büyük, ideal boylarda. Kapak kısmı şu şekilde silikon göstereyim. E, bayağı kullanışlı. Mutfağımda e, şık duracağını düşünüyorum. Masanın üstünde. E, küçük olduğu zaman e, çabuk boşalıyor ve sürekli su doldurmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden ben bu şekilde büyük tercih ettim. E, bayağı kullanışlı. Siz de bakabilirsiniz dediğim gibi buna. Size şöyle Korkmaz'ın Ornella serisine ait bir tane sütlüğünü göstereceğim. Ben bu şekilde kutusunun içerisinde aldım. Ürünü çıkardım. Şöyle göstereyim. Bu da bayağı büyük. on sekiz santim olarak geçiyor bu. E, kapağı falan gerçekten bayağı ağır ve içi de güzel. Göstereyim. Şöyle bir içi var. Tutma sapı şu şekilde. Ben bunun içerisinde çorba da yapabilirim. İki kişilik çorbalar için de bayağı ideal. Muhallebi falan yaparım. Bizim evde böyle bir e, sostenceresi var. Sütlük var. Ve gerçekten çok kullanışlı oluyor. İçerisinde ben genellikle bunları muhallebi tatlıdır. İşte e, puding tarzı şeyler yapıyorum. E, bu hep sürekli böyle elimin altında olacağını düşünüyorum. Gerçekten çok kaliteli. Buna bakabilirsiniz. Dediğim gibi Ornella serisine ait bir e, sütlük bu.
Bu şekilde bunu, bu Korkmaz'ın kutusunun içerisine ben iki tane de şöyle peçete koymuşum. Hem karışmasın diye koymuştum. Bunları ben bir mağaza aldım. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi de şu şekilde mor. Bunlar da iki tane peçete. İleride peçetelerimi Ikea'dan almayı düşünüyorum. Çünkü Ikea'nın peçeteleri gerçekten içerisi hem çok hem e, çok kullanışlı ve çok güzel peçeteleri oluyor. Eğer siz de oradan bakabilirsiniz. Şimdi size bu Love'ın e, çerez setini göstereceğim. E, ne olarak geçiyor? E, karen set olarak geçiyor. İçerisinde yedi tane kasesi bulunuyor. Bir tanesi büyük, altı tane de küçük kasesi var. E, çerez koymak için gerçekten bayağı iyi. Bu büyüğüne ben genellikle cips falan koyarım. E, cips yani illa cips değil, ben bunda salata da yaparım. Bayağı büyük, kullanışlı. Şöyle göstereyim. Bir tane büyük e, kare şeklinde e, çerezi var içerisinde. Sonra da şöyle altı tane küçük kaseleri var. Gerçi bunlar da bayağı kullanışlı. Her şeyi kullanabilirsiniz. İçerisine e, salata da koyabilirsiniz. Küçük küçük böyle her tabaklara. Veya içerisine cacık yapıp koyabilirim. E, kuru yemiş koyabilirim. Cips koyabilirim. Bayağı kullanışlı, zaten her evde olan şeyler bunlar. Kullanışlı oluyor bayağı bunlar. Siz de bunlara bakabilirsiniz. Bunu da A yüz bir'den almıştım. Bayağı uygun aldım. A yüz bir'e geliyor böyle şeyler. Hatta ben A yüz bir turları yaparken mesela bazı A yüz bir'lerde ellerinde kalmış olan böyle ürünler de görebiliyorum. Bunu gördüğünüzde bence mutlaka bakın. Çünkü Trendyol'da falan baktım, daha pahalı Trendyol'da. A yüz bir'e gelen ürünleri biliyoruz ki zaten daha uygun oluyor normal fiyatından. Buna da bakabilirsiniz. Şöyle önüme alayım. Şimdi size altı kişilik fincan setimi göstereceğim. Şu şekilde keramika markasına ait altı kişilik fincan seti. Şöyle göstereyim. İçerisinde altı tane tabağı bulunuyor. Tabağını çok sevmiştim zaten. Çok severek aldım ben bunu. Ee, gördüm. Çok beğendim. Sonra gidip aldık. Şu şekilde de krem rengi sade iç bardakları var. Ee, bunları çok beğendim. Aldıktan sonra bir de şöyle tabaklar gördüm. Bunlar da Biçen marketleri biliyorsunuzdur. Biçen markete gelmişti. O aldığım e, bardakların bir de tabaklarını gördüm. Ben bu tabaklardan da dört tane aldım. E, bunları da bayağı sevdim. Kahvaltılarda kullanırım. Mesela o bardaklara çay koyarsam bunlarda da kahvaltı olarak kullanırım. Yani bayağı kullanışlı. Şöyle dört tane tabak aldım.
Evet, bir sonraki ürünüm, e, biz nişan bohçası için Eminönü tarafına gitmiştik. Eminönü'nden bunu çok beğendiğim için bir tane de bundan aldım. Şimdi size göstereceğim. Bu da ayak havlusu. Üzerinde ayak işareti var. Yani ayak e, resmi var. Şu şekilde gri. E, bu ayak havlusu gibi değil. E, kilim şeklinde daha çok. Şöyle bir cinsi var. Şöyle. E, ben bunu çok beğendim. E, Yani banyoya genellikle bunu sereceğimi düşünüyorum. Tabii banyo halısı, paspası falan mutlaka alırım bir şekilde. Takım alırım. Ama bunu da gündelik olarak bence böyle bir şey çeyizimde olması e, gerekiyordu. O yüzden bir tane de bundan aldım. E, el blenderımı göstereceğim. El rondosu olarak geçiyor. Ben bunu Migros'tan e, Touch Me markasına ait el blenderını aldım. Gerçekten bunlar çok kullanışlı oluyor. Ben büyük modelini aldım. Büyük e, tercih ettim. Çünkü soğan doğramayı e, çoğumuz biliyorsunuzdur ki ben de hiç doğramayı sevmiyorum. Elde sevmiyorum. E, gözümü yaşartıyor. E, kokusundan rahatsız oluyorum. Sonra elde de kalıyor kokusu. Bence bunlar çok pratik oluyor. Bizim evde de bunun bir boy küçüğü var. E, bayağı kullanışlı. İçerisinde de kaç tane? dört beş beş tane bıçaklı olanı aldım ben. Ee, şöyle göstereyim, zaten kilit sistemi var. Tam şurasında şöyle kilitleniyor. Bundan aldım. Şurası şöyle çekil, çekiliyor iple. Bir de Tefal markasının bu şekilde el rondoları var. Onları da çok kişi tercih ediyor. Bilmiyorum hangisi daha kaliteli. Yani kullandıkça e, karar verilebilecek şeyler ama ben dediğim gibi bu markanın küçük boyunu evde kullandığımız için çok memnun mem çok memnunuz. O yüzden ben de büyük modelini aldım. Bayağı soğan içerisine alır ve hepsini bir anda çekerim diye düşünüyorum. Yani içerisine sadece soğan değil, işte ceviz, e, ceviz olur. E, başka ürünler olur. Bunların hepsini bu şekilde e, çekebiliyoruz. Yani bayağı kullanışlı. Ben bu şekilde bunu tercih ettim. Dediğim gibi bunu da Migros'tan aldım. Devam edelim. Şimdi English Home'dan e, böyle bir şişe aldım English Home'un. E, modelini, duruşunu, şeklini çok beğendim. İnternet sitesinden almıştım. Trendyol'dan mı, internet sitesinden mi ne aldım? Şimdi göstereceğim. İşte bu şekilde içerisinde kendi e, ışıltıları var böyle. Kendi kabartması var. E, ışıltıları var. Bir tane kapağı çıkıyor bu şekilde. Bunun içerisine e, buzdolabına koymalık e, su koyup buzdolabında soğuk su ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Ya da içerisine süt koyabilirim. Meyve suyu koyabilirim. Böyle masalarda direkt kutusuyla değil de buna koyarak daha şık sunumlar yapılabilir diye düşünüyorum. E, süt koyulabilir. Dediğim gibi süt de bayağı güzel durur. E, bunu ben çok beğendim. E, hala vardır English Home'larda, bakabilirsiniz. Zaten şuradaki ışıltıları siz de görüyorsunuz, görüyorsunuzdur şu anda. Bunu bayağı bayağı sevdim. Hatta buna benzer bir de yağdanlığı var şu modelde. Onu da almayı düşünüyorum. O da bayağı kullanışlı oluyor.
Bu şekilde. Daha sonra bir de English Home'dan e, başucu sürahisi aldım. Evet, başucu sürahisi aldım. Onu şimdi göstereceğim size. Geceleri aslında çok su ihtiyacım olmuyor. Ama gerçekten bunu da modelini çok beğendim. İlla başucu sürahisi, yani yatak odasında durması için değil de daha çok salonda da e, koyarım diye düşünüyorum. Salonda, mutfakta her şeye koyarım ben bunun içine. Gerçekten çok beğenmiştim. İçerisinde de bununla, yani bu bardak da bayağı büyük. İki tane e, küçük durduğuna bakmayın. İki tane bardak su alıyor. Ölçtüm bunu da. Bunu da çok beğendim. Bunu da bakabilirsiniz. English Home'dan aldım. Zaten bunlar her zaman mevcut buralarda. Evet, şimdi göstereyim. Ee, size Carrefour'dan aldığım T V battaniyesini. Gerçekten bayağı yumuşak. Ee, içine açtığım zaten baktım bayağı büyük. Ee, tek kişilik olarak geçiyor bu. Ben televizyon izlerken böyle e, battaniye, pufidik şeyler atmayı çok seviyorum. Siz de bakabilirsiniz. Ee, Carrefour, Carrefour'dan değil de English Home'larda falan da çok var böyle modeller. Ee, oradan da bakabilirsiniz. Şimdi size Porland'dan aldığım bu nihaleyi göstereceğim. Ben e, çok beğenerek almıştım bunu. E, şöyle cupcake'li bir nihale. E, silikon şeklinde bayağı ince. Böyle masamın üstünde zaten genelde duracağını düşünüyorum. Üstüne bardak da koyabilirim. E, çok şık olduğu için aldım. Çok beğendim bunu da. Çok tatlış bir şey. Ee, bir tane nihalem var. Hatta bir tane nihalemi göstereyim. Ben bunu bim veya A yüz bir'den almıştım. Bu nihalenin bir de altı tane çay e, altlığı var. Çay bardağı altlığı var. Şöyle göstereyim. Takım olarak oluşturdum ben bunu. E, daha sonra ben bunları aldım. E, aldıktan sonra üstlerine cila sprey boyaları var. Eğer sizde de varsa mutlaka alın. Çünkü bunun e, iz yapıyor. Yani bu iz yapmıyoruz ama E, çay e, çay lekesi oluşturuyor bayağı ve çıkmıyor. Eğer siz de bu şekilde cila spreylerinden sıkarsanız e, temizliği daha kolay oluyor. Siller, sildiğiniz zaman zaten hiçbir şey kalmıyor arkasında. Bunlar da bu şekilde e, diğer çeyizime aldığım ürünler diyebilirim sizlere. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Benim aldığım çeyiz e, ürünleri bu kadardı. E, daha ilerleyen zamanlarda çeyiz videoları tabii ki de gelecek. Bunların e, bu atacağım bu video bir olacak ve bir, iki, üç falan gelecek. İnşallah severek izlemişsinizdir. Ben bütün aldığım ürünlerden çok memnunum. E, siz de bu ürünleri tercih edebilirsiniz. Tabii ki daha önceden kullanmadım. Yani daha kullanmaya e, başlamadım. Ama e, içime o kadar çok sinerek oldu ki hepsi. Hepsi iyi ki de almışım dediğim ürünlerden.
Birkaç tanesi. Çünkü daha çok ürünüm var. Bunların hepsini sizlere göstereceğim. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz, buraya kadar severek izlediyseniz, ki görüyorum bazı e, şeyler izliyorlar ve beğenmiyorlar. Gerçekten çok üzülüyorum. YouTube'da çok yeniyim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz e, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.